Malatya'nın Pütürge ilçesinde 5,0 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'ndan alınan bilgiye göre saat 21.06'da merkez üssü Malatya'nın Pütürge ilçesi Çayköy olan 5,0 büyüklüğünde bir deprem kaydedildi. Deprem yerin 7 kilometre derinliğinde meydana geldi ve çevre illerden de hissedildi. Vatandaşlar panikle kendilerini evlerinden dışarı atarken Pütürge'de bazı binalarda çatlaklar oluştu. Depremin ardından açıklama yapan Malatya Valisi Aydın Baruş, Malatya'daki depremde şu ana kadar yaralı ve can kaybı bilgisi bulunmuyor. Ekiplerimiz depremin merkez üssüne intikal etti. Vatandaşlarımız daha önceki depremden hasar gören binalara girmesin dedi. Malatya'nın Pütürge ilçesinde meydana gelen 5,0 büyüklüğündeki depremden sonra 12 saat içinde 1,4 ile 2,3 şiddeti arasında 36 artçı deprem daha meydana geldi. Deprem anı güvenlik kameralarına da yansıdı. Malatya'da bir spor salonunda yaşanan deprem paniğinde içeride spor yapanların korkuyla dışarı kaçtıkları görülüyor. Görüntülerde spor salonunun dış cam mekanındaki camın şiddetli olarak sallanması depremin de büyüklüğünü gözler önüne sererken birçok vatandaş da deprem sonrası panikle dışarı kaçtı. Pütürge'de deprem anı bir marketteki güvenlik kamerası tarafından da saniye saniye görüntülendi. İlçe merkezindeki bir markette deprem anında vatandaşlar dışarı çıkmak için koşarken raflardaki bazı ürünlerin yere düştüğü görüldü. Malatya merkezde de deprem sonrası panikleyen birçok vatandaş sokaklara indi. Sokaklara inen vatandaşlar deprem nedeniyle kendilerini dışarı attıklarını ifade ederek geceyi dışarıda geçirmeyi düşündüklerini ifade etti.
Yani hani hemen hemen öbür ilk olan depremle aynı şeyler hissettik diyebiliriz. Bayağı korktuk. İlk başta ama bu defa daha tedbirli olmaya çalıştık. En azından kaçmadık. İlk başta kendimize önceden yer belirlemiştik. O yerde saklanalım dedik. Deprem durduğu anda aşağı indik. Şartelleri falan her şeyi indirdik.
Zaten diğer depremden dolayı tüm Malatya halkı olarak biraz korkmuştuk. Hemen kendimizi aşağı attık. Allah'a çok şükür bir şey yok. Tüm Malatya'ya geçmiş olsun diliyorum.
Otururken aniden bir sarsıntı hissettik. Daha sonra balkona çıktık ve tekrar aşağı indik tedbir amaçlı. Kandilli Rasathanesi'nin verilerine göre 5.3 olduğu söyleniyor. Malatya'nın Pütürge ilçesinde olduğu söyleniyor. Yerin 7 kilometre derinliğinde olduğu söyleniyor. Herkese geçmiş olsun. Bütün hemşerilerimize de geçmiş olsun.
Pütürge'de de 6 ay önce yaşanan Sivrice depreminin yaralarını sarmaya çalışan vatandaşlar yeni depremle birlikte kendilerini sokağa attılar.
Ocak ayında yaşanan 6,8 şiddetindeki depremden çok daha fazla sarsıntıyı şiddetli olarak yaşadıklarını anlatan Pütürgeliler tedirgin oldukları için geceyi arabalarında ve sokakta geçirdi.
Şimdi binada oturuyorduk, girişte oturuyorduk. Bir anda bir vurdu ama 5.3 diyorlardı. Ben 5'i çok gördüm ama böylesini şiddetli görmedim yani. Bina bir yattı, bir tekrar kalktı yani. Bu kadar şiddetli bir deprem oldu ama kısa sürdü yani. Kısa sürmeseydi ciddi hasarlar olurdu yani.
Ailece çok büyük bir şiddetli deprem yaşadık. Biz de 6. kattayız. Çok korktuk. Acaba tekrarı olabilir mi? Bütün eşyalarımız hepsi yerde.
Devrildiler depremde.
En üst katta oturuyoruz zaten, 6. katta. Allah bir daha göstermesin bu depremi.
Biliyorsunuz bundan önce de bir deprem yaşadık. 7 şiddetinde bir deprem yaşadık ama şimdiki deprem çok etkili, kısaydı ama çok etkiliydi. O sırada yemek yiyorduk. Hanım yemek masasını topluyordu. Çocuklarımla beraberdim. Sallanmaya başladık. Sallandık, çocukları tutup dışarıya çıkana kadar evin içerisindeki patlamaları, bardaklar, efendime söyleyeyim bazı şeyler yere düşmeye başladı. Dışarıya çıktığımızda zaten halkımız büyük bir panik içerisindeydi.
Depremin ardından ilçeye gelen Türk Kızılayı ekipleri dışarıda bekleyen vatandaşlara ikramda bulundu. İlçe Kaymakamı Recep Aydın da ilçe merkezinde incelemeler yaptı. AFAD ve polis ekipleri de ilçe merkezinde tedbir alırken vatandaşlar da deprem anında yaşadıklarını anlattılar.
Yani çok ani salladı, çok şiddetli bir şekilde ama süre olarak kısa olduğu için fazla tabii şey olmadı yani, panik olmadı yani.
Vallahi ben marketteydim. Bayağı bir şiddetli bir deprem oldu ama çok şükür kısa sürdü. Allah'a hamdolsun kazasız belasız atlattık.
İlçe merkezinde birçok iş yeri ve evde yeni deprem nedeniyle çatlaklar oluştuğu da gözlemlenirken güvenlik kameralarına yansıyan görüntüler ise yaşanan paniği gözler önüne seriyor. Bir iş yerinin güvenlik kamera kayıtlarında depremle birlikte iş yerinde bulunan vatandaşların panikle dışarı kaçtıkları yansıyor. Doğu Anadolu fay hattının geçtiği Pütürge'de meydana gelen depremin hemen ardından evleri ağır hasar gören vatandaşların barınma amaçlı çadırları da jandarma personeli tarafından kuruldu.